Allah diyor ki rahmetim fazlına sevinin. Allah'ın fazlı yardımı. Rahmeti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Sevinin diyor. Biz de Mevlid Kandili'ne neye seviniyoruz arkadaşlar? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem doğduğuna seviniyoruz. Niye? E doğdu. Ümmeti Muhammed olduk. Diğer ümmetlerden üstün olduk. Kur'an bize indi. Ramazan bize verildi. Bütün ümmetlerde helak vardı. Helak bizden söyle. Toplu helak kalktı. Teyemmüm diğer ümmetlerde yoktu. Teyemmüm bize nasip oldu. Benim, ben şefaatimi büyük günah işleyen kardeşlerime sakladım diyor Efendimiz. Ümmetime sakladım diyor Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. İlk cennete girecek ümmeti Muhammed oldu. Daha ne olsun yani? Anandan babandan seni daha çok düşünüyor. Ahirette anan baban senden kaçar, Resulullah seni arayacak. Neredesin? Gel buraya diye. Sana şefaat edeyim diye. İnşallah. Allah o günleri görmeyi nasip eylesin. Amin. Ee, biz bununla seviniyoruz. Bidatçılar sizi. Müşrikler diyor adam ya. Bizi kime benzetiyor biliyor musun? Hristiyanlara benzetiyor. Hristiyanlar İsa Aleyhisselam'ın doğumunu kutluyor arkadaşlar. Evet. Siz de diyor aynı onlar gibi. Ya Hristiyanlar şarapla kutluyor. Ben salavatla kutluyorum kardeşim ya. Bu mantığa göre Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem döneminde sela diye bir şey var mıydı? Sela. Sela vermek. Duydunuz mu böyle bir şey? Yok. Biz şu an perşembe akşamları ne veriyoruz? on beş Temmuz'da ne verildi? Sela verildi. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Ve insanlar da bir uyanış oldu, bir vesile oldu. Her akşam onların kafasına göre perşembe akşamları bidat işleniyor Türkiye'de. Ya bu kadar avanak olunmaz ki. Allah Teala Ahzab suresinde ne buyuruyor? Cuma'da çok duyuyorsunuz. Estaizu billah, bismillah. İnna Allah ve melâiketehu yusallûne alen nebi ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Ey iman edenler, Muhammed Mustafa'ya salat edin ve selam verin. Emir. Verir misiniz? Yapar mısınız? O yüzden ömürde bir defa vermek, salat etmek farzdır. Onları yaptık elhamdülillah. Gerisi ismini duyduğun zaman salavat getirmemek cimriliktir diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem.